Değerli dostlar, cümleten selamünaleyküm. Akşam şimdi hazırladım Sezar'ın yemeğini. Bunu lapa pilav ve e, tavuk göğsünden karışım yapıyoruz. Bunu güzelce lapa olana kadar pişiriyoruz, haşlıyoruz. Ondan sonra yağ falan katmıyoruz. Ondan sonra blenderdan geçiriyoruz bunu. Şimdi bunu sabah e, Sezar'a yedireceğim. İnşallah iyi olacak. Bana yakaladım.
Çiçan abi, fare.
Ney bu?
Çiçan.
Ay eşşoğlu eşekler benim.
Tut tutun onları.
Tutabilecek. Kuyruktan tut.
Tutarım. Ana bıcılık gel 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 gel.
<laughs>
Ama elime sürünme. Gel.
Lan ısırır seni.
Isırmaz abi gel.
Emin misin?
Evet. Ama fındık faresi gibi bir şey bunlar. Ne biçim bir şey?
Vallahi billahi.
Oha. Lan bak.
Yemen şey gibi şerefsizler.
Bak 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 bak. Lan tutulma da tutulma. Lan kaçma. <laughs> Abi nasıl bir şey bu?
<laughs> Oğlum onları ay senin. Lan tutun.
Abi tutmaya çalışıyor bir dakika.
Allah'ım ay senin. Oğlum onu nasıl tutun? Ya Rabbil alemin. Lan çabuk altına dibine, dibine giriyor diyor. Hadi. Dibine girmeye çalışıyor bak şerefsize bak.
Giremez giremez. Girse de çıkar. Da oyuna bak ağzına tükürdüğüme bak. Bak gel.
Ulan senin orada ne işin var ya?
<laughs> Havaya bak ya, kedi fare oyununa döndü.
Değerli dostlar, Sezar'ın bakımını yaptık. Gerçekten müthiş bir bakımı var. Ama iyi olacak sanki. Umudum var. Onu iyi yapacağız. Ee, şimdi atımızı, keçimizi yedirdim. Köpeklerimizi getirdim. Detay giremiyorum. Şeyde diğer türde, diğer tarafta çok fazla işim var. Orada görüşürüz, olur mu? Değerli dostlar, inşaata geldim. Şimdi hemen bir sulayacağım orayı. Sulamasını yapalım. Kıymetli dostlar, Cevat yan tarafın işini aldı. Orayı yapıyor. Oradaki işleri yapıyor. Ben de motorla odunları, kalan odunları kesiyorum. İnşallah motor bizi yarı yolda bırakmadan keseceğiz. <clears throat> Şimdi deneyelim.
Kıymetli dostlar, odunları bitirdik. Çok şükür Allah'a. Kaldı işte baltayla yarılmalı, odunlar artık kuruyunca olur. Burada düzelince buraya yığarız onları. Şimdi Muharrem ve Cevat da yan tarafta çalışıyorlar. Cevat'a şimdi birkaç sorumuz olacak.
Evet abi.
Şu şeyi sustur ondan sonra istersen. Evet, şöyle sana vereyim Muharrem. Şuraya bir koltuk hazırlayayım kendime.
Evet abi.
Gel bakalım canım benim.
Söyle abi.
Öncelikle nasılsın?
İyi abi.
He?
İyi çalıştık, açıldık.
Çalıştın, açıldı. Pekala. Şöyle yanıma gelir misin sana zahmet? Senden biz kamera karşısına fazla çıkamıyoruz biri olmadığı için değil mi?
Evet.
<laughs> Cevacığım, şimdi çayımızı içiyoruz ya.
Evet.
Ee, bu ha oğlum var ya.
Ha oğlum.
Ha işte millet buna hasta. Tamam, dün bir video yayınlandı.
Evet.
Şey, geçen gün bir video yayınlandı. Dün diyorum.
Tamam.
Orada senden bir safari yapmıştık hani.
He, hatırlıyorum.
Şey, yağmur yağdığı gün. Ee, orada sen diyorsun ki hadi hadi gece koş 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 koş. Ya şey aman savcı koş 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 gece geldi. Ha oğlum bilmem ne. Koparıyorsun ya orada.
Evet.
Bu nereden geldi ha oğlum şeyi sana?
Ha oğlum.
<laughs>
Doğuştan gelen bir şey bana.
Doğuştan gelmiş. <laughs> Senin yerim oğlum. Bıcılık.
Gıcılıgı.
<laughs> Bıcılık. Peki bıcılık, bir şey daha soracağım sana.
Sor abi.
Bu millet sana yorum yazıyor. Sen yoksun piyasada, yorumlarda falan.
Piyasada yokum çünkü
Şimdi millet merak ediyor. Diyor ki lan ne oldu acaba?
şöyle
Şimdi Cevat diyor yorum yapmıyor. Ne oluyor acaba diyorlar şimdi.
yorum yapmıyorum, yapamıyorum çünkü bazen hani geç gidiyorum, bazen yorgun gidip direkt uykuya düşüyorum. Yapacak bir şey yok. Yani bu aralar yaz sezonu açıldı bana. Full çalışıyorum. İnşaat olsun, bağ, bahçe, bostan. Her yer, yere gidiyoruz işte. O yüzden takip edemiyoruz mesajları. Kusura bakmayın buradan.
Videoları takip ediyorsun, mesajları takip ediyorsun.
Ya
Ama mesajlarda bakar da şimdi Cevat. Cevat biraz geriden geliyor herhalde.
bakacağım da abi. Bir de geriden geliyorum videolarda, evet.
Bir hafta mı geriden geliyorsun?
Evet.
He, olsun. Canı sağ olsun Cevacığım.
Aslında sekiz gün.
Sekiz gün mü?
sekiz video.
<laughs> Ya Cevo var ya, senin canın sağ olsun.
Bir de buradan kusura bakmasınlar. Gerçekten işler yoğun. Hani ya geç gidiyorum ya gidip direkt uykuya düşüyorum. Yemek bile yiyemiyorum. O derece yani biraz yoğun işlerim. Yoksa niye cevap vermeyeyim? Benim için değerlisiniz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Bu açıklama güzel oldu Cevo.
Yani gerçekten olan bir şey.
Tabii ki canım, biz şey, Gerçekleşip işte zaten.
Buralarda amelelik yapıyoruz. Devam.
<laughs> Ameleliğe devam, evet. Amele kahvaltımızı yapıyoruz. Amele işimizi yapıyoruz. Ne yapalım Cevo?
Hele çek abi çayı hiçbir yerde içemezsin.
<laughs> İşçi çayı değil mi?
İşçi çayıdır bu.
Peki Cevo'cum, değerli açıklamalarından dolayı teşekkür ediyorum. Buradan söylemek istediğim şey var mı?
Şu anlık yok. Kendinize çok iyi bakın.
Tamam. Değerli dostlar, burada işimizi bitirip diğer bahçeye geçeceğiz. Orada görüşürüz o zaman. Hay benim baronum. Hani benim baronum? Ya şimdi... Baron! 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 Gel bakayım oğlum, gel. Gel bakayım. Gel baron. Baron.
Hera şu anda Baron'u kıskanıyor.
Hani benim baronum? Baron bir çarp.
Ya sevemeyecek miyiz Baron'u ya? Bak.
Vay benim baronum. Hani benim baronum? Hani benim baronum? Hani? Hani benim baronum? Hani benim baronum?
Ya ne kadar...
Dobi de dobi, dobi de dobi, dobi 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 dobi.
Dobi nasılsın Dobi? Jül, Jülü Sezar.
Sezar. Hemen bakımlarına bak.
Bak ona da değil. Çekil bak oradan. O kadar da değil abartma.
Gel. Tamam.
İkisi de aynı.
Ha?
İkisi de aynı.
Nasıl bir daha de?
<laughs> Gel.
Yok, fazla oldu.
Gel. Yok şöyle oldu. İkisi de aynı yem. Biri atı için, biri keçi için. Aynı yem.
Saman ne kadar koydun?
Oo Emre abi. Bunları yerseler ölürler.
Huhu. Bunları yerse hakkı. Ha bunlar iki tane mi koydun buna?
Aynen abi. Bir tane ondan, bir tane ondan.
He. İkisi de aynı yem aslında.
Aha.
İkisi de aynı mı?
Aha, at için keçi için ayırdık sadece.
Geçen sefer ama Emre abiyle şey yapmıştık biz. İki tane iki tane koymuştuk ya.
Hallederiz ya, sorun yok, dur.
Oo, maşallah maşallah.
E yani keçine ikisi de aynı yem mi abi?
Evet.
Aynı.
Bak da bak. Aç kutular.
O zaman niye iki tane şey farklı koydunuz?
Biri keçi için, biri at için.
Geçen sefer farklıydı sen koyduğumuzda.
O boşaldığı için.
Sonra yeni oldu. Al. Peki. Aküleri çıkarmamız lazım. Sonra hemen ekleyeceğiz. Baron yakala şunu Baron. Gel bakayım Baron. Baron gel. Baron gel bakayım. Hani benim oğlum?
Ya böyle bir kıskanç.
Sevdirmiyor ya.
Böyle bir kıskançlık olabilir mi? Gel bakayım Maron. Maron, Maron da benden kaçıyor.
<laughs> Daha gelmek.
Aç aç aç, bir temizlememiz lazım orayı. Gel bak. Gel.
Has.
Hera gel.
Ya hak.
Bekle. Bekle.
Hera dur Hera.
Lan çekil Hera.
Hera.
Ölecek ölecek lan.
Gel.
Bak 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 bak.
Hera. Hera. Ya dur rahat daha dur.
Kızım ölümün eşiğinde yürüyorsun ya.
Dur daha.
Bak.
Hayır. Önce ne yapsak? Hemen hızlı olalım mı?
Oğlum. Baron hayır.
Maron hayır.
Muharrem sen dur.
Dur.
Hera.
Bak.
Dur bakayım. Hey. Dur bak. Bunları sadece dolduralım.
Tut. Senin üstün temiz ise sen bana ver. Ben yapayım. Senin üstün.
O da pis, o da pis.
Yok marka.
Devam edebilirsin şuraya. Herhalde. Ya da dur kapatalım. Ha. Dur dur başla. Değerli dostlar. Bu videomuzu da buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Hoşça kalın. Görüşürüz.